Sever seni, her gönül vardır dikeni, cani gönülden seveni bilemezler, bilemezler. Güller bile sever seni, her gülün vardır dikeni, cani gönülden seveni bilemezler, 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 bilemezler. Ah bilemezler, bilemezler, gözleri var göremezler. Seni çok sevdik sultanım, gönlümüzden silemezler. Ah bilemezler, bilemezler, gözleri var göremezler. Seni çok sevdik sultanım, gönlümüzden silemezler. Bilemezler, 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 bilemezler. Mecalim yoktur inan ki, ey sultanım kalsın sani. Sensiz dünya zindan sanki, bilemezler, bilemezler. Mecalim yoktur inan ki, ey sultanım kalsın sani. Dünya sensiz zindan sanki, bilemezler, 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 bilemezler. Ah bilemezler, bilemezler, gözleri var göremezler. Seni çok sevdik sultanım, gönlümüzden silemezler. Ah bilemezler, bilemezler, gözleri var göremezler. Seni çok sevdik sultanım, gönlümüzden silemezler. Bilemezler, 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 bilemezler. Koy.